Kısa süre sonra kanallar sezon finaline gidecek ve diziler sonlanacak. İnsanlar ne izliyor biz de merak ettik. Bolululara soralım istedik. Bakalım Bolu'da en çok hangi dizi izleniyor? Takip ettiğiniz bir dizi var mı?
Kızılcık Şerbeti'ni takip ediyorum. Uzak Şehir'i takip ediyoruz.
Dizi izlemediğimiz zamanlarda ne izliyoruz?
Survivor.
Survivor.
Evet, eşimden dolayı. Ben izlemem de tabii ki <laughs> maç izleriz.
Mecburen izliyorum diyorsunuz.
Mecburen, evet.
Ama Kızılcık Şerbeti ve Uzak Şehir.
Uzak Şehir'e bakıyoruz. Bahar'a bakarım. Bir dizim daha Leyla'ya bakarım. <laughs> Akşamlar ne yapacağım? El işi yaparım.
Peki hangisini kaçırırsan üzülürsün?
Hiçbirine üzülmem. Hangisi kaçarsa kaçsın. Üzülmem.
İlk sırada hangisi var?
Kızılcık Şerbeti'ne Leyla.
Hayır, Boluspor maçından başka ben bir şeye bakmam. Boluspor maçlarına giderim en çok. Stadımız yok, Çorum'a gidelim. Bundan bahsedelim. Dizileri ne yapacağız ya? Bolular Boluspor maçından başka bir şey izlememesi lazım. Sakarya'ya bak, burada oynayacaktık maçları. Yine Sakarya'ya gönderiyorlar bizi. Ben Çorum'a maça gittim ya. üç kişi. Çorum'a. Niye ya? Niye Bolular ki? Ya Bolu ne yani? Sebebi ne? Aysınlar stadımızı kale arkası iki bin ikide yapılmış. Kale arkasında oynayabiliriz maçları. Bana Boluspor sorun. Benim hayatım Boluspor. Evet.
Bolu Spor'dan başka bir şey izlemiyorsun.
Yatarım kalkarım Boluspor. Başka bir şey yok. Bak bu hafta Sakarya'ya gideceğiz. Karagümrük maçı Sakarya'da olacak. Aslında statta oynayacaktı, söz verdiler. Sonra hemen herkes allem gullem Sakarya. Son iki maç kaldı.
Hem evde hem deplasmanda sadece Boluspor izliyorum.
Çorum'a gittik ta ya. Belki de ölebilirdik yolda gidip gelirken. Çorum neresi uzak yani. Git git bulunmuyor.
Maç olursa izlerim, bir de haber izlerim. Başka bir şey izlemem. Çünkü izlenecek hiçbir şey yok.
Siyasi program?
Siyasi programdan kendime göre siyaset tükenmiştir. Türkiye'yi karış karış bir yerlere peşkeş çekiyorlar. Başka da diyeceğim bir şey yok.
Sizin izlediğiniz bir dizi var mı?
Benim izlediğim dizi İnci Taneleri'ne bakıyorum.
Ne sizi en çok etkiliyor İnci Taneleri?
Ben şey için, Yılmaz Erdoğan'ın senaryosunu yazdığı için Yılmaz Erdoğan'dan dolayı son dönemlerde biraz bakmaya başladım.
Şimdi bu haftalık bir dizi ve haftada bir gün yayınlanıyor. Geri kalan günlerde ne seyrediyoruz?
Haber programları, Halk T V, Sözcü T V, Tele bir. Fırsat olursa spor. Onun dışında izlediğim bir program yok.
Belgesel izlerim. Bu belgeselcilerde İngiltere'de şeyler var. Çiftlikte çoluğunu çocuğunu hepsini öğrendik. D-Max'ta da altıncılar var. Onları da öğrendik. Şükürler olsun. Bundan sonra da haberlere bakıyoruz. Başka da bir diziye bakmıyorum ben kendim şahsen.
Kurd avcılarını falan izliyorsun.
Aynen öyle.
Antika avcıları, depo savaşları.
Deva savaşları var, onlar var. Altıncılar var biliyorsunuz onlar. Üç dört kişiler var. Onların hepsini öğrendik. Soyunu, sopunu, anasını, babasını. T R T belgeselde de şeyler var işte. Bu İngiliz çiftlik var ya, çocuklar var. D beş altı dokuz tane var herhalde. Onları da öğrendik. Şükürler olsun.
Sizin izlediğiniz bir dizi var mı? Takip ettiğiniz bir program var mı?
Ben Survivor'dan başka seyretmiyorum. Başka bir dizi yok yani.
Evde izleyen, başka şeyler izleyenler var mı? Yoksa sadece bunları mı izliyor?
Sadece onu izler. Tabii çocuklar gidiyor. Biz
Hafta sonları, hafta sonu Survivor yok herhalde.
herhalde.
O zaman ne izliyoruz?
O zaman dışarıdayız zaten.
Da sonunda ne faaliyet gösteriyorsun? Nerelere takılıyorsun?
Yani
Tatile mi gidiyorsun değil mi?
Ha, geziyor musunuz?
Devre mülke falan. Yazlığa, kışlığa.
Buralarda oturuyoruz. Nereye gidiyor? Emekli adam nereye gidecek?
Öyle deme. Emekli adam belediyende oturur. Ondan sonra belediye bedava tuvalet nerede onu öğrenir önce. Ucuz ekmek nerede onu öğrenir. Emeklinin işi bu.
Hudutsuz Sevda, Survivor, başka da işte belgesel, T R T belgeseli.
Evde kaç televizyon var?
İki.
Hanım ne izliyor?
Vallahi hanım kendi kafasına göre izliyor.
Yani evde akşam oldu mu ayrı ayrı takılıyoruz diyorsun.
Evet.
Hanım Üç tane.
Sizin evde kaç televizyon? Üç tane. Sizin?
İki.
İki. Yani gördüğünüz gibi her evde en az iki televizyon var. Bazen beraber izleniyor, bazen de ayrı ayrı izliyorlarmış. Tabii ekleyelim.
Bir tanesi plazma, ötekiler tüplü televizyon. Bizim gibi model düşük emekli.
Şey plazmaları gençler mi izliyor?
Girmesin. Üç tane televizyon var deyince lükse girmeyelim.
Belgesel izliyoruz genelde.
İzlediğimiz bir dizi var mı?
Yok.
Akşam evde izlediğimiz bir dizi var mı?
Akşam yok da haftalık var. Kuruluş Osman'a falan bakarım.
Hangi dizi? Başka neler izliyoruz peki akşam eve gittiğimizde?
Müzik dinlerim, haber dinlerim. Çoğunlukla yüzde seksen haber kanallarını. E, film olarak da bir tek onu bakarım. Ötekilere pek şey yapmam. Güzel müzik yoksa haber kanallarını açarım. Dünyayı anlamaya çalışırım.
Vallahi ben eski bir dizi var, hala onu seyrediyorum.
Hangisidir o?
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz.
O haftada bir kere yayınlanıyor. Peki geri kalan zamanlarda ne izliyoruz?
Ya geride kalanları çok sık izlediğim bir dizi yok aslında.
Siyaset programı var mı takip ettiğiniz?
Var. Siyaset programlarını hep takip ediyoruz. Tartışma programlarını takip ediyoruz.
En çok hangi siyaset programı?
Ya bu tartışma programları oluyor belli kanallarda. Ne diyelim? Özellikle muhalif kalanlar diyorlar ya, hani muhalif kanal. Ne demekse o. Oradaki tartışma programlarını izliyoruz, bilgi ediniyoruz, seyrediyoruz. Başka çare yok. Olanı seyrediyoruz yani. Bize verileni seyretmeye çalışıyoruz. Kendimize göre yorumlamaya çalışıyoruz.
Kızılcık Şerbeti.
Kaçırmadan izlediğimiz o mu var?
Kesinlikle.
Başka?
Başka şu an için Eşref Rüya'yı izliyorum. Zaten üç bölüm oldu. Şu an onları izliyoruz.
Sen hangi diziyi
Ben de Bahar ve Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum.
Ne seni çekiyor da izliyorsun o diziler?
Ya karakterler arasındaki uyum, birbirine karşı olan iletişimleri güzel geliyor bana. Bahar'ın da güçlü duruşu mutlu ediyor yani izlemek. Güçlü bir kadın karakteri izlemek güzel bir şey.
Peki şey oluyor mu? Hayatınıza yol verecek şeyler buluyor musunuz o diziler?
Evet. Özellikle Bahar'ın psikiyatriyle görüşmesinden sonra hayatındaki değişiklikleri özellikle o ilgimi çok çekiyor.
Hiçbir dizi izlemiyorum.
Hiçbirini mi?
Yok, izlemiyorum. Ya hiçbiri dediğim bildiğim dizi yok yani. Televizyon açmıyorum. Normal cep telefonunda biraz gazete okuyorum hepsi.
Siyaset programı, spor programı.
Ya, hiçbiri, hiçbiri. Sadece ben biraz komik reels videolar izliyorum. Bir de komedi filmler izliyorum.
Reels ne izliyorsunuz mesela?
Ya işte kedi köpek videoları, ondan sonra komik videolar. Yani daha eğlenceli şeyler. Pek öyle siyaset falan bakmıyorum ya.
İçim mi karardı diyorsun?
Hayır hayır, öyle bir düşünce değil. Ya içinde değilim hani o konunun. Hani bir işin içinde olursunuz, yorum yaparsınız. Ben içinde değilim. Hani biraz daha relax yaşıyorum ya da free yaşıyorum.
Kuruluş Osman'ı izliyorum.
Sadece onu mu izliyoruz? O haftada bir gün.
Onu Sonra şeyi izliyorum. Kızılcık Şerbeti'ni.
Sürekli takip ettiğimiz Kuruluş Osman'la Kızılcık Şerbeti var.
Evet.
Onun dışındaki diziler?
Çok fazla televizyon seyretmiyorum.
Ne yapıyoruz peki akşam eve gidince?
Ne yapıyorum?
Yemek yendi, bulaşık yıkandı, meyveler soyuldu. Ne yapacağız?
İşte ev işleri, çalışıyorum.
Yani evi toparlamak falan pişman. Öyle.
Dizi izlemeye fırsatınız olmuyor.
Evet evet aynen aynen.
Kızılcık Şerbeti.
Kızılcık Şerbeti haftada bir gün. Geri kalan günlerde seyrettiğimiz, takip ettiğimiz. Peki akşamları neler yapıyoruz? Yani Kızılcık Şerbeti haftada bir gün. Siz izledik bitti. Geri kalan günlerde.
Biz genelde ya ders çalışıyoruz ya da uyuyoruz.
Ben de aynı ders çalışıyorum, uyuyorum, kalkıyorum ders.
Telefonda izlediğimiz bir şeyler var.
Yok, sadece Reels olarak Karşımıza ne çıkarsa.
Reels aynen.
Öyle özellikle takip ettiğiniz komikli videolar ne bileyim.
Yok. Yok.
Takip ettiğim yok.
Ne yapıyoruz akşamları eve gidince?
Bir tek Survivor'a bazen bakıyorum, bazen de bakmıyorum.
Sorduk şimdi Bolu'da genelde Kızılcık Şerbeti diyen var.
İzlemiyorum.
Hiçbirini izlemiyorum.
Hiçbirini izlemiyorum.
Ne yapıyoruz? Survivor her akşam oluyor mu?
Oluyor.
Her akşam.
Ee, bir hafta sonları cumartesi günü herhalde bu ara olmuyor. Onun haricinde sevmiyorum çok dizileri falan.
E peki evde başkaları ne izliyor?
Onlar da izlemiyor. Onlar
Siz ne açarsanız onu mu izliyorlar?
Evet.
Genelde haber oluyor.
Kaç kişi yaşıyoruz evde?
İki kişi yaşıyoruz.
Evde kaç televizyon var?
İki tane televizyon var.
Neden iki tane?
Hanımefendi mutfakta mahkemedeni seyrediyor. Ben haber izliyorum.
Hep dizileri izliyorum.
Hangilerini izliyorsunuz?
Hepsini izliyorum. Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum. Uzak Şehir'i izliyorum. Şimdi ne aklıma gelmiyor. Bahar'ı izliyorum.
En çok hangisini beğeniyoruz?
Ben üçünü de beğeniyorum valla.
Üç tane dizi.
Sandık kokusu vardı, bitti. Hepsini izliyor. Biz boşuz, ne yapalım emekli insanlar.
Ben Uzak Şehir'i çok severim. Bütün dizileri takip ediyorum can sıkıntısından.
Ben de Uzak Şehir'i seyrediyorum.
Evde kaç televizyon var?
İki tane.
Evde kaç kişi yaşıyor?
İki kişi.
Ayrı ayrı mı seyrediyoruz?
Evet.
Hayır, seyretmiyorum.
Hiç mi dizi izlemiyorsunuz?
Eskiden seyrediyordum ama artık yok.
Hangi dizileri izliyorduk?
Aa, gençliğimizden kalan dizilerde. Unuttum gitti.
Perihan abla, Bizimkiler falan?
Evet, kesinlikle. Şu an seyrettiğim dizi sadece Kızıl Goncalar var.
Kızıl Goncalar'da sizi çeken ne var?
Şu anki Türkiye'nin durumuyla alakalı genelde görüyorum. O yüzden de ilgimi çekiyor. Biz aktif çalıştığımız için televizyonu haberler dışında pek kullanmayı düşünmüyorum zaten. Kullanmıyorum da. Kişisel gelişimimi harcıyorum. Yani şu andaki T V kanallarındaki yapılan programların hiçbirisini onaylamıyorum.
Ay vallahi şimdi şu ara hiçbir diziyi şey yapmıyoruz. Ondan sonra çoğunlukla Survivor'a bakıyoruz. En iyisi o.
Hafta sonu da o yok. Hafta sonu ne yapıyor?
Hafta sonu da geziyoruz fırsat buldukça. <laughs> Bilmiyoruz yani.
Anladığım kadarıyla çok televizyon seyretmiyoruz ama soruyorum, televizyon seyretmiyoruz diyenlerin evinde bile en az üç tane iki tane televizyon var sizde.
Var, televizyon var. Haberlere bakıyor beyler, spora bakıyorlar. Öyle yani işte. Bizim diziler vardı da bazı bakıyoruz bazı bakmıyoruz yavrum.
Kumanda kimin elinde?
Kumanda şimdi beyimizin elinde de oluyor. Biz de öbür odada seyrediyoruz yani diye iki tane olunca da ne bileyim işte gündüz böyle çıkıyoruz zaten. Akşam da işte bu ara yani bakmıyorum ben pek öyle.
Film izliyorum genelde.
Şu anda takip ettiğim yok açıkçası. Önceden çok fazla takip ediyordum ama.
Hangi dizileri takip ediyorduk önceden?
Yahşi Cazibe izliyordum. Arka Sokaklar izliyordum. Yalı Çapkını. Onu takip ettim bir süre. Öyle Kiraz Mevsimi izlerdim, şey yapardım.
Daha çok eğlenceli dizileri seviyoruz herhalde.
Eğlenceli dizileri seviyorum.
Strese sokmayacak.
Kesinlikle, çünkü aksiyon, stres tarzı şeyler insanları Da, izleyenlerde en azından o tarz duyguların yarattığını düşünüyorum. O yüzden eğlenceli diziler daha çok dikkat çekiyor bence.
Özlediğimiz böyle eskiden çocukluğumuzda olan diziler var mı? Hani ah şunu tekrar yapsalar ya da tekrar.
Kesinlikle Yahşi Cazibe. Çok isterdim. Tekrar olmasını, tekrar izlenmesini çok isterdim.
Peki ne yapıyoruz akşam eve gidince?
Ya genel olarak üniversite öğrencisi olduğum için ders çalışıyorum. Televizyonla pek aram yok. İzleyenler de genelde zaten belli başlı popüler dizileri izliyorlar. Öyle.